Farabi der ki, mutluluk insanın kendisiyle barışık olmasıdır. Mevlana fısıldar, kendini küçük görme, sen yürüyen bir evrensin. İmam Gazali ekler, gerçek zenginlik kalpteki huzurdur. Öyleyse o huzur başkasında değil, sükunetle baktığın kendi içinde gizlidir. Yunus Emre de şöyle seslenir. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Yani sevgiyle yaklaşınca kendine her yara deva bulur evelallah. Ve Şems noktayı koyar. Ey can, kendini bil. Çünkü sen her şeyden önce kendine lazımsın. Hasılı kendi yüreğine yetmeyen dünyayı da sığdıramaz içine. Ve şunu asla unutma güzel insan. Mutluluk dışarıdan gelmez, içeriden taşar. Neşet Ertaş'ın dediği gibi özü gülmeyenin yüzü gülmez. Ve sen kıymetli olduğunu hatırla lütfen. Bu video sana seni tekrar hatırlatsın. Kendine çok dikkat et. Vesselam.